Merhabalar, ben Operatör Doktor Mehmet Akif Ramazanoğlu, üroloji ve androloji uzmanıyım. Bugün size erken boşalma tedavisinde kullanılan penis başına dolgu uygulaması hakkında bilgi vereceğim. Erken boşalma, erkeğin cinsel ilişki sırasında boşalma süresini kontrol edememesi durumudur. Çok yaygın görülen bir cinsel işlev problemidir. Hem erkeğin hem de partnerinin yaşam kalitesini olumsuz etkileyebilir. Tedavi seçenekleri arasında ilaç tedavileri, psikoterapi, davranışsal yöntemler ve cerrahi dışı uygulamalar vardır. Son yıllarda bu tedaviye ek olarak penis başına dolgu enjeksiyonları da uygulanmaya başlanmıştır. Peki bu uygulama nasıl yapılır? Genellikle hyaluronik asit içerikli medikal dolgular penis başına enjekte edilir. Amaç penis başında kalınlık ve hacim artışı sağlayarak aşırı hassasiyeti azaltmaktır. Böylece uyarılma eşiği yükselir ve boşalma süresi uzar. Uygulama lokal anestezi altında yapılır. Yaklaşık 15-20 dakika sürer. Hasta aynı gün normal yaşantısına dönebilir. Cinsel ilişkiye dönüş süresi genellikle bir haftadır. Avantajları nelerdir? Cerrahi işlem gerektirmez, hızlı uygulanır, etkisi ortalama 12-18 ay sürebilir. Tekrar uygulamalarla etkinin devamı sağlanabilir. Ancak bu kalıcı bir çözüm değildir. Etki süresi kişiden kişiye değişebilir ve mutlaka deneyimli bir hekim tarafından yapılmalıdır. Sonuç olarak erken boşalma tedavisinde penis başına dolgu enjeksiyonu doğru hastada etkili bir seçenek olabilir. Ama karar vermeden önce mutlaka kapsamlı bir değerlendirme yapılmalı ve diğer tedavi yöntemleriyle birlikte düşünülmelidir.